Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sibel Tahtakıran. Şimdi bugün sizlerle 24-31 Mart haftasını konuşuyor olacağız. Bu hafta yaşanabilecek olaylar elbette ki her zaman olduğu gibi kişisel haritalara göre çok farklı etkiler gösterecek. Eğer astrolojiyi yakından takip etmek, haftalık ve aylık burç yorumlarından anında haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum ve sadece sizler için bilgilerim doğrultusunda burada sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Şimdi eğer hazırsanız hemen başlayalım. Sevgili aslanlar, bu hafta gökyüzü sizin için oldukça hareketli ve bereketli etkiler barındırıyor. Güneşin 20 Mart itibariyle 9. evinize geçişiyle birlikte sizler için son derece güçlü ve destekleyici bir süreç başladı artık. Astrolojide 9. ev bilgi, bilgelik, yüksek öğrenim, inançlar, maneviyat, uzun yolculuklar, seyahatler, hukuksal süreçler, hep bunların hepsini temsil eder. Güneş gibi bir yönetici gezegenin işte bu evde olması içsel gücünüzü, sezgilerinizi ve liderlik potansiyelinizi açığa çıkarıyor. Bu hafta boyunca alacağınız kararlar daha cesur ve kararlı olabilir. Risk almaktan çekinmeyecek, olaylara daha olgun ve ileri görüşlü bir perspektiften yaklaşabileceksiniz. Gelişen bu farkındalık hem akademik konularda hem iş yaşamınızda hem de sosyal ilişkilerinizde size çok büyük avantajlar sağlayacak. Kendinize olan güveniniz artacak ve doğal liderliğinizle çevrenizdekileri etkileyebileceksiniz. Özellikle kısa sürede büyük başarılar elde etme potansiyeliniz çok yüksek. Normal şartlarda haftalar, aylar alabilecek hedeflerinize bu süreçte çok daha hızlı ulaşabilirsiniz. Üstelik bu başarılar sadece beklentilerinizi karşılamakla kalmayacak. Bazen onları aşacak kadar yüksek de olacak tabii ki. Güneşin bu konumu aynı zamanda seyahat olanaklarını da beraberinde getiriyor sizler için. İster dini nedenlerle olsun, ister ailevi ya da tamamen iş amaçlı çeşitli seyahat fırsatları gündeme gelebilir sizler için. Bu yolculuklar size yeni deneyimler, ilhamlar, bazı önemli farkındalıklar getirebilir. Güneşin bu pozisyonunu size 3 önemli avantaj sunduğunu aslında söyleyebilirim. Güçlü bir zihin ve sezgi, seyahat ve hareket alanı, sıra dışı ödüller ve gelişmeler. Ayrıca Güneş'in etkisiyle birlikte işte bu hafta hem Merkür'ün hem de Venüs'ün geri hareketlerinden kaynaklanan bazı Da zaten hafifliyor olacak. Şimdi Merkür'ün iletişim üzerindeki olumsuz etkileri aslında azalırken duygusal ilişkilerdeki karışıklıklar da daha netleşmeye başlıyor. Yani hem iletişim hem duygusal alanlarda işleriniz daha düzgün ilerleyecek. Jüpiter'in 11. evdeki konumu da son derece olumlu arkadaşlar. Şimdi bu yerleşim hem kendi işini yapan aslanlar için hem de bir kurumda çalışan veya birine hizmet veren kişiler için başarı getiren bir performans yeri. Kendi deneyimlerinize, bilgi birikiminize ve kaynaklarınıza son derece güvenerek attığınız adımların aslında meyvesini işte bu hafta toplayabilirsiniz diyorum. Yine işbirlikleri, sosyal çevrenizden gelen destekler ve hedef odaklı planlar bu dönemde sizi oldukça yukarıya taşıyacaktır. Haftanın en güçlü silahı ise bilginiz ve iletişim becerileriniz olacak sevgili aslanlar. Kendinize ne kadar net, ne kadar akıllıca ve etkileyici bir şekilde aslında ifade ederseniz o kadar kazançlı çıkacağınızı söyleyebilirim. Ancak bu kadar olumlu gelişme arasında dikkat edilmesi gereken bir gezegen etkisi tabii ki var. Satürn şu anda sizin 8. evinizde. Bu astrolojide gerçekten zorlu bir süreçtir ve bu etki zaman zaman böyle sağlığınızda hassasiyetlere, harcamalarda belki artışa, duygusal anlamda aslında umutsuzluk hissine neden olabilir. Ancak panik yapmaya gerek yok. Çünkü güneşin bulunduğu güçlü pozisyon sayesinde bu etkileri dengelemek gerçekten çok mümkün. Bu süreçte önerilen bazı spiritüel ve enerjetik böyle destekler de tabii ki mevcut. Günde 5 kez Şems suresini okuyun. Lütfen bana inanın ve maneviyat açısından bu size çok yardımcı olacaktır. Gelecek hafta ise çok daha önemli gelişmeler var. Merkür gerilemesi tamamen bitiyor. Bayram kutlanacak, gökyüzünde diğer gezegenler de sizleri destekleyecek pozisyonları gelecek. Özellikle de Nisan'ın ilk haftası olacak sizin için ve güzel bir hafta, verimli bir hafta geçirmenizi diliyorum sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.